Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu hafta da jantlarımızı kaplıyoruz. Buyurun. Arkadaşlar jantlarımızı bu gördüğünüz vinil folyo ile kaplayacağız. Bu normal araçları kaplamada kullanılan folyo. Biraz daha kalın, dayanıklı olması açısından. Bunu şimdi jantların ebatında kestim. Kare şeklinde yaklaşık 55 santim 55 santim. Jantlar 16 jant benim bu arada. Bu şekilde 4 tane kestim, hazırladım. Şimdi aracımızın normalde ben jantı söktüm ama isteyen jantın üzerinde de yapabilir. Sadece daha kolaylık olsun diye jantları sökerek yapacağım. Önce jant temizleme spreyi ile temizledim. Bütün kirden yağdan arındırdım. Sildim, kuruladım. Bu şekilde üzerine 55 santim 55 santim dediğim gibi ölçülerinde. Bu şekilde tam jantı kapatıyor. Biraz da fazlalığı da var. Bu şekilde birçok video var. Tabii ki hemen hemen hepsi profesyonel anlamda. Ama ben jant kaplama ya da kaplama işini ilk defa yapıyorum. Bakalım nasıl olacak, bizi nasıl bir sonuç bekliyor. Göreceğiz. Bir de kaplama rengi biraz böyle bildiğiniz gibi sadece varak rengi dediğimiz. Ben bunu normalde yaldızlı istemiştim ürün sipariş verirken. Ama bu şekilde geldi. Zaten geçici bunu yapmayı düşünüyorum. Çünkü eğer bu renk hoşuma gider de arabada duruşu hoş olursa komple altın varak rengine boyamayı düşünüyorum. Yani yaldızlı renge jantları komple. Şimdi burada tabii ki söylediğim gibi ben profesyonel anlamda yapamıyorum bunu. O yüzden sadece yüzünü kaplayacağım. Yani iç ara bölmelerine doğru çok fazla yayamıyorum vinili. Yani onu da yapmayı bilmiyorum doğrusu. Bazı yabancı videolarda falan izlemiştim böyle. Tamamen kaplayıp içeri doğru iyice kıvırabiliyorlardı. Belki vinilden farklı olabilir ya da tecrübeyle ilgili de olabilir. Emin değilim. Ama söylediğim gibi zaten ben bunu geçici yapıyorum. Güzel olacağını düşünüyorum ama yine de bir süre böyle kullanıp bakacağım. Hoşuma giderse de komple altın rengine boyayacağım.
Ya bakamam, şunu çekiyor.
Yaldızlı parlak bir renge.
Şimdi bir tanesi bitmek üzere. Bunun fazlalıklarını kestim. Şöyle bu şekilde gördüğünüz gibi bir tanesini bitirdik. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum. Bu videonun bu kısımlarını geçiyorum. Şöyle. Bir de yerinde görün. Bir tanesi var, bir tanesi yok. Duruşuna siz karar verin nasıl duruyor. Bence güzel duruyor. Beğendim yani. Çünkü Subaru'da vardı bu. Koyu mavi renkte. Çok hoş duruyordu. Şöyle bütün 4 jantı da bitirdik. Şöyle yan birkaç tane çekimini vereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aralarda beyazlıklar duruyor jantın. Kendi rengi, sadece yüzüne kaplayabildim. Şöyle birkaç görüntü daha vereyim. Arkadaşlar şöyle bir görüntüde yine eskisi ve yeni hali olarak. Bu da yaklaşık bir yıl sonraki hali arkadaşlar. Ben bu videoyu bir yıl önce çektim. Hani montajlamamıştım, öyle duruyordu. Gördüğünüz gibi deformasyonlar oluşuyor çünkü iki defa lastik değişimi de yapıldı. Ama yine de sıkıntı olacak bir durumu yok. Gayet güzel oldu diyebilirim. Tekrar bir video daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.